Değerli izleyenler, herkese merhaba. Bu haberimizde İsrail ordusunun komut, ordu komutanının Birleşmiş Milletler ve İsrail'i herhangi bir saldırı sonucunda saldırmaları sonucunda uyarması ve birliklerinin hazır olmasını tekit etmesi haberini sunacağız. Kaidül Ceyşil İrani yahziru vilayetil muttahide ve İsrail min şenni hücumu ve yüekkidül cahiziyye kuvvatihi. İran Ordu Komutanı Birleşmiş Milletler ve İsrail'i herhangi bir saldırı olması konusunda uyardı ve güçlerinin hazır olduğunu tekit etti. Hazzerel Kaidül Ceyşil İrani Emir Hatemi Sebt Vilayet-el Muttahide ve İsrail min şenni eyyi hücum. İran Ordu Komutanı Emir Hatemi Cumartesi günü Birleşmiş Milletler ve İsrail'i herhangi bir saldırı olması sonucunda uyardı. Müekkeden ennel kuvatul biladihi fi haleti tehhib kasvi ve ülkesinin güçleri teyakkuz halinde olduğunu söyledi. Fi aqab ta'zizat al-askeriyye el-kebire elleti neşeretha Washington fi ba'd duvelil mıntıka. Evet, bu ordu ki Amerika'nın bazı ülkelerde yayınladığı ordu. Ve şeddedel Hatimi ala ennel hubaраtul Cumhuriyel İslamiye Neveviye la yumkinul kadâ'u aleyha. Ve şiddetle Hatemi şunu dedi: ennel hubaratul Cumhuriyetil İslamiye, İslam Cumhuriyeti'nin uzmanlığı e, kimyasal uzmanlığı la yumkinul kada aleyha. Bunu çökertmeye güçleri yetmez. Ve zalike ba'du tasrihatı li reisil Emeriki Donald Trump tevakka'a fiha enne tis'a Tahran tes'a Tahran ila İbram ittifakı li tecennub darabatil Emerikiye. Amerika Başkanı'nın bazı açıklamaları, Donald Trump'ın bazı açıklamaları tevakka'a fiha şu noktalar kaydediliyor. Enne tesa Tahran ila İbram ittifak li tecennubu darabatil Emerikiye. Amerika'nın saldırılarına karşı ittifak önerisinde bulunuyor. Ve kâlel Hatemi, Hatemi dedi ki bihasbi ma nakalet anhu vekaletul enba'u resmiyel İraniye İrna innehu iza ertekebe adu hata fela şekke fi enne zalik seyu'rad emnuhu huve lil hatar ve kezalike emnul muntıka ve emnul kiyan Suhyuni. Bihasbi ma nakalet anhu vekaletel enba'u resmiyel İraniye. İran'ın resmi haber kuruluşunun onun ondan naklettiği şekliyle İRNA'nın inne iza irtekebel adu hata, eğer düşman yanlış yaparsa fela şekke fi enne zalik seyu'rad emnuhu huve li hatar. Tehlike için güvenliğini ortaya koyacak diyor. Ve kezalik emnül mantıka ve emnül kiyan sıhyuni. Bölgenin ve Siyonistlerin durumunu tehlikeye atacak diyor. Ve eşare ila ennel kuvatul maslaha İraniye fi a'la derecatil cahiziye difaiye vel askeriye. Ve şuna işaret etti. Dedi ki e, İran'ın askeri gücü en yüksek derecede hazır, e, askeri savunmada hazır halde.
Ve âthâr hâzel intişar mukhâvif minel ihtimal muvacehe mübaşere ma'a İran. Bu da diyor, bu korkular diyor İran'ın üzerine gelinmesinde devam edildiği sürece artar diyor. Elleti hazarat min enhai seteradde bidarabat saruhiye ala kavaidi ve sufun ve hulefâil vilayetil muttahide. Elleti hazarat min enhai seteradde darabat-ı saruhiye diyor, böyle bir durum olması durumunda füze saldırıları olacak diyor. Ala kuvvat-ı sufun, gemi güçleri üzerine ve hulefâ vilayetil muttahide ve Birleşmiş Milletler'in ortaklarına bir füze saldırısı olacaktır diyor. Ve la siyama İsrail ve özellikle İsrail diyor. Fi halil taarrudiha li hücum. Herhangi bir saldırı olduğu takdirde. Ve kâle Trump cum'a innehu yetevakka enne tis'a tes'a İran ila tefavut ala ittifak bişenil bernamiciha nevevi ve saruhi bedelen min muvacehetil amel askeri Ameriki. Cuma günü Trump dedi innehu yetevakka, o şunu kestiriyor, şunun farkında, enne tesa İran, İran yükseliyor ila tefavut. İran görüşmelerde yükseliyor. Alel ittifak bişeni bernamicihel nevevi. Yani kimyasal e, programına dolayı ittifakta yükseliyor. Ve saruh, saruhi ve füze konusuna bedelen min mevaciheti amelil askeril Ameriki. Amerika'nın askeri gücüne karşı kimyasal füze olarak yükseliyor.
Ve kâne vezîrül hâciyetil İran Abbas Arakçi a'lene fi vakti sabık enne Tahran müsteidde li istinafil mufavadat neveviye in kânet adile ve munasife ve ala kademi musavat. İlâ ennehu şeddede ala ennel kudrat-ı saruhiye ve difaiye İraniye len tekunu mahalli tefavut. Ve kâne vezir-i harici İran ve İran Dışişleri Bakanı Abbas Irakçı ilan etti fi vakti sabık daha önce enne Tahran müsteidde li istinafil mufavadat neveviye kimyasal konusunda e, görüşmede memnun diyor. İmkanet adile ve munasife, adil bir oturum görüşme olduğu takdirde İran mutlu olacak. Ve ala kademil musavat, yani eşit şartlardaki bir adil durumda kimyasal konusunu görüşür diyor. İlla innehu şeddede ala ennel kudrat-ı saruhiye ve difaiye İraniye len tekunu mahallu tefavut. Ama diyor İran'ın füze ve savunma e, durumu bu bir görüşme konusu kesinlikle olamaz diyor. Evet. İran'la ilgili bu haber böyle. Bu haberimizin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.